Merhaba, benim adım Ela. Ben küçükken annemle babam trafik kazasında öldü. O günden beri yetim çocuklarla beraber yurtta yaşıyorum. Buradaki çocukları bazı anne babalar gelip evlat ediniyorlar. Sanırım beni hiçbir zaman birileri evlat edinmeyecek diye düşünürken onlarla tanıştım.
Merhaba, biz evlat edinmek istiyoruz.
Tabii ki efendim. Buyurun içeri geçelim. Evraklarınız tamam mı? Kontrol edelim. Size uygun çocukları getirip geliyorum. İçerisinden istediğiniz çocuğu seçme hakkınız var. Lütfen burada bekleyin.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Hayatım, çok heyecanlıyım.
Sakin ol canım.
Ben kazandım.
Hile yaptın.
Ben çok yemiştim, koşamadım.
Çocuklar biraz sessiz olur musunuz?
Özür dilerim öğretmenim, anca yetiştim.
Önemli değil Elacığım. Kusura bakmayın, sizi de beklettik.
Önemli değil, bu kadar çocukla beklememiz normal. Müsaade ederseniz biz dışarı çıkıp iki dakika konuşabilir miyiz eşimle?
Tabii ki.
Aşkım gel. Bu sefer hangisini evlat edinelim?
Ben herkesle anlaşırım. Bana fark etmez ama kız olsun isterim. Dört tane erkek evladımız var. Lütfen bu seferki kız olsun. Ablasıyla arkadaş olur hem.
Haklısın hayatım, bu seferki kız olsun. En son gelen kızı çok sevdim, sen?
Tamam, bana uyar. Hadi içeri geçelim.
İşte benim hikayem böyle başladı. Annemle babamın bir tane çocukları vardı. İkisi de yetim olduğu için evlendiklerinde birbirlerine söz vermişler. Bakabildikleri kadar çocuğu evlat edinmişler. En sonda beşinci çocuk olarak beni evlat edinmişler. Yurttan çıkıp onlarla yaşadığım süre boyunca her şey çok güzeldi. Annemi çok seviyordum. Babam da sürekli beni güldürürdü. Ama bu mutluluğun çok uzun sürmedi. Bir gün eve dönerken yağmurlu havada arabamızda kaza yaptık. O arabadan canlı çıkan tek kişi bendim. Bu dünyada yine yalnız kaldım. Sanırım ben kötü bir insanım. Mutlu olmayı hak etmiyorum. Abla, gelebilir miyim?
Gel.
Abla, eğer uyumadıysan sana bir şey soracağım.
Daha uyumamıştım, ne soracaksın? Sor bakalım.
Bavulunu hazırladın mı?
Hazırladım.
Abla, seni çok özleyeceğim.
Ben de çok özleyeceğim ama okul tatile girince hemen yanınıza geleceğim. Benden kurtulamazsınız.
Abla.
Aa, hadi ama ağlama. Hem sen bana bir şey soracaktın. Sor bakalım.
Abla, neden bana karşı çok iyisin?
Soracağın soru bu muydu?
Evet.
Senin gibi kız kardeşe hangi abla iyi davranmaz ki?
Ama annemle babamın yanımızda olmamasının sebebi benim. Neden benden nefret etmiyorsun? Diğerleri gibi benden nefret et.
Annemler seni almaya gitmeden önce bana bir şey demişti. Gün gelir de bir gün ben yanınızda olmazsam bu aileyi birlikte tutma görevi senindir kızım. Annem şu an yanımızda olsaydı bizim mutlu olmamızı isterdi.
Ablamın okumak için başka şehre gitmesini istemediğim için tüm gece boyunca ağladım. Ama sabah olunca ablam üzülmeyeyim diye ben uyurken çoktan gitmişti. Ben de abilerimle tek kaldım.
Ne zaman yemek yiyeceğiz? İki saattir bir yemek hazırlayamadın. Açım, aç. Madem yemek yapamıyorsun neden ben yaparım diye öne atladın?
Kusura bakma abi, hemen bir şeyler yapıyorum, daha yeni kalktım.
Öğlen olmuş öğlen. Daha yeni kalkıyorsun. Şaka gibisin.
Ali yine mi gelmedi?
Oyundadır.
Tamam, ben çağırıp geliyorum.
Oğlum, önünüzdeki adamı görmüyor musunuz? Ne biçim oyun oynuyorsunuz?
Merhaba, gelebilir miyim?
Kapıya neden vurmadın?
Vurdum ama duymadın.
Neyse tamam, bir şey demeyeceksen çık odandan.
Yemeğe gelmeyecek misin?
Gelmeyeceğim.
Peki, tamam. Bu arada sana yemek getirdim.
Senden yemek isteyen oldu mu? Çık odamdan. Al işte, sizin yüzünüzden kaybettik. Helal olsun valla, aferin size.
Günaydın Caner, okula gitmeyecek misin?
Şimdi gidiyordum.
O zaman beraber gidelim mi?
Fark etmez, gelmek istiyorsan gel.
Teşekkür ederim. Caner'le yaşıtız. Diğerlerinden çok onunla daha iyi anlaşırım diye düşünüyorum. Tabii konuşabilseydik. Ay!
Önüne bakmadan yürüyordun.
Evet ya, önüme bakmıyordum. Bir şey düşünüyordum da.
Dikkat et.
Tamam. Hemen de gitti. Gerçi yakın değiliz ki benimle sohbet etsin. Caner'le yakın olmak için ne yapsam ki? Aa, buldum. Gün içinde neler yaptığını bulursam, ben de aynısını yaparsam onunla konuşacak şeyler bulmuş olurum. Evet, süper fikir. Gidip Caner'in neler yaptığına bakayım. İyi de Caner hiçbir şey yapmıyor.
Aha, bu kız kim? Neden kız da bir şey demeden gitti ki? Neyse, bakalım nereye gidiyor? Neden yalnız? Hiç arkadaşı yok mu? Gidip soracağım, merak ettim. Caner, neden yalnızsın?
Sana ne?
Arkadaşların nerede?
Arkadaşım yok.
Neden yok?
Sessizliği seviyorum.
Canın sıkılmıyor mu?
Sıkılmıyor, genelde müzik dinliyorum.
Sana sormadan yanına oturdum, sıkıntı olur mu?
Fark etmez.
Tamamdır. Bugün hala çok güzel değil mi? Çok mu konuştum?
Evet.
Beni seviyor musun?
Ben kimseyi sevmiyorum.
Anladım.
Ne zaman gideceksin?
Sen git diyene kadar buradayım.
Beni rahatsız edip durma.
Seninle konuşmak beni mutlu ediyor.
Sen gidecek gibi durmuyorsun. En iyisi benim gitmem.
Caner'le arkadaş olmak istiyordum ama başaramadım.
Moralin bozuk gibi kanka.
Ela sinirimi bozup duruyor.
Bence kızın üstüne fazla gidiyorsun. Siz konuşmadığınız için üzgün gibi duruyor.
Umrumda değil. Annemlerin başına gelen şey onun yüzünden oldu. Onu hiçbir zaman affetmeyeceğim. Keşke evden gitse.
Bir gün bu dediklerine pişman olacaksın.
Hiç sanmıyorum.
Pişman olacaksın.
Keşke annemlerin başına gelen şey onun da başına gelse. Ondan o kadar çok nefret ediyorum ki sana anlatamam.
Ne yapıyorsun?
Yemek yapacağım.
Gerek yok, ben tokum, yedim bir şeyler.
Ali yedi mi?
Muhtemelen abur cuburla geçiştirmiştir. Diğerlerini de boş ver, dışarıdan yesinler.
Olsun, geldiklerinde yemekleri hazır olsun, kızmasınlar.
Ela, hala okul kıyafetiylesin. Git önce kıyafetini değiştir.
Tamam.
Bu kızın üstüne gitmeyi ne zaman bırakacaklar?
Gideyim, Ali'ye ne yemek istediğini sorayım. Ona göre de yemek yaparım. Gelebilir miyim? Kapıyı tıklattım. İçeri giriyorum. Ali uyurken yemek yapayım.
Yine mi odama geldin?
Sana yemek getirdim.
Uyuyan insanın odasına girilir mi?
Uyandırdıysam özür dilerim.
Neyse ne, işin bittiyse odamdan çık.
Tamam.
Ne zaman bu evden gidecek? Senelerdir bize rahatsızlık vermekten başka bir işe yaramıyor.
Elindeki arabayı bana ver.
Neden?
Çünkü beğendim.
Düzgün istersen veririm.
Arabayı ver diyorsam vereceksin.
Vermeyeceğim.
Tamam, sen kaşındın. Birisine söylersen bitersin.
Neden ben? Güçsüz olduğum için mi? Ezik göründüğüm için mi?
Oo, ezik, yine yalnız kalmışsın.
Benden ne istiyorsun?
Senin hiç arkadaşın yok, farkında mısın?
Arkadaş istemiyorum.
Senin gibi birisiyle kim arkadaş olmak ister ki?
Bu çocuğu nasıl yeneceğim? Her gün bana bulaşıp duruyor. Bana bak, bir daha bana bulaşma.
Oo, sonunda akıllanmaya başladın bücürük.
Ben bücürük değilim.
Uyan artık. Kaan abi, uyansana.
Ne var?
Rüya mı görüyordun?
Sana ne?
Merak ettim de.
Fazla merak iyi bir şey değildir. Özellikle de seni ilgilendirmeyen konuları merak etmek hiç iyi bir şey değildir.
Ama abi bağırıp duruyordun. Seni uyandırırsam kötü rüyan biter diye düşünmüştüm.
Yeter artık. Senelerden beri abi, abi, abi diye ortada dolanıp duruyorsun. Bıktım senden. Bu evden git artık.
Annemin anlattığına göre Kaan abim yetimhanede diğer çocuklar tarafından şiddet görmüş. Annemler abimi görünce dayanamayıp onu evlat edinmişler. Aslında annemler varken Kaan abim iyiydi. Annemler aramızdan gidince tamamen değişti. Ali abim çok konuşkan birisiydi. Neşeliydi, sürekli espriler yapardı. Annemlerden sonra o da değişti. Kendisini odasına kapatıp sürekli oyun oynamaya başladı. Samet abim ikinci babam gibiydi. Annemlere olanlardan sonra her şeyin benim suçum olduğunu düşünüp evden gitmem için ısrar ediyor. Ama ben onları bırakmak istemiyorum. Caner'e gelecek olursak, Caner benimle yaşıt. Önceden nasıl biri ise şimdi de aynı. Ama her geçen gün benden daha çok uzaklaştığını hissedebiliyorum.
Ne yapıyorsun?
Karşıya geçeceğim.
Yol boş, neden geçmiyorsun?
Korkuyorum.
Neyden? Arabalardan mı?
Abi ben sekiz yaşındayım. Ablamın dediğine göre beş yıldır da hastanedeymişim. Bugün tek başıma dışarı çıktığım ilk gün. Normalde ablamla korkmazdım ama şimdi korkuyorum.
Nereye gideceksin?
Yolun karşısındaki çiçekçiye gideceğim. Ablama çiçek almak istiyorum.
Paran var mı?
Evet, var. on liram var.
Bu zamanda on liraya çiçek bulamazsın.
Gerçekten mi?
Keşke en başından çocuğa ne yaptığını sormasaydım.
O zaman ben geri döneyim. Ablama sürpriz yapmak istemiştim. Biraz daha para biriktirip yine gelirim.
Gel gel, çiçekçiye gidelim.
Gidemem abi, param yok.
Bu sefer benden.
Ama senin paranı alamam ki. Ablam başkasının parasını alma, sana kötü bir şey yapabilirler demişti.
Oradan bakınca kötü birisi gibi mi duruyorum?
Evet.
O zaman sana yaklaşmayacağım. Hem bu sayede kötü birisi olmadığımı anlarsın, tamam mı?
Tamam abi.
Şimdi ben karşıya geçiyorum, sen de arkamdan gel.
Ama ben korkuyorum.
Merak etme, ben sana bakacağım.
Tamam abi.
Ablanı seviyor musun?
Evet, onu çok seviyorum.
Sana inanmıyorum. Sabahtan beri her yerde seni arıyorum, farkında mısın?
Abla bak, sana ne aldım.
Bir daha benden habersiz bir yere gidersen bu çiçeği almam.
Ablacığım, sana söz veriyorum, senden habersiz bir yere gitmeyeceğim.
Söz değil mi? Tekrar söyle.
Söz ablacığım.
Tamam, seni affediyorum. Arkamdaki kim?
Bana yardım eden abi, onun sayesinde karşıdan karşıya geçebildim.
Çok teşekkür ederim. Kardeşim sizi rahatsız ettiyse onun adına özür dilerim.
Önemli değil, ben gideyim.
Teşekkür ederim abi, sen çok iyi birisin.
Acaba Ela şu an ne yapıyordur?
Bu saatte evi mi temizliyorsun?
Uyandırdım mı?
Uyutmadın ki uyandır.
Tamam, beş dakikayı bitiriyorum. Az kaldı.
Senden nefret ediyorum. Herkesin içinde beni rezil ettin. Alt tarafı bir sınav. Neden yüz puan alamadın?
Bir dahakine daha çok çalışacağım anne, söz.
Her seferinde aynı şeyi söylüyorsun. Bıktım artık senden. Gözüm görmesin. Nereye gidiyorsan git.
Yine mi ders çalışıyorsun?
Beni yalnız bırak.
Senin için beyinsiz diye konuşuyorlar. Demek doğruymuş.
İnsanlardan nefret ediyorum. Beni küçük görüyorlar. Annemden de nefret ediyorum. Beni terk etti. Çok sıkıcı. Fazla gürültülü.
Basketbol oynamayı sever misin? Pardon, rahatsız mı ettim?
Evet, rahatsız ettin. Saçma sapan şeyler sorup durma.
Saçma şeyler sorup durmuyorum ki. Önünde basketbol oynayanı izliyorsun.
Önümde olduğu için izliyorum.
Sen de onunla oynasana.
Basketbol oynamayı bilmiyorum.
Öğrenirsin.
Daha önce hiç oynamadım diyorum, anlamıyor musun? Kimse de bana öğretmez.
O zaman ben sana öğretirim.
Gerek yok.
Ela, Ela, Ela. Okuldan daha gelmemiş. İyi bari, birazcık kestireyim.
Bu kim? Beni aldattın mı?
Benimle hiç ilgilenmedin. Bu senin suçun.
Ama ben senin karınım.
Boşanalım. Hayatımda gördüğün gibi başka birisi var. Çocuk sende kalsın, ben istemiyorum. Anne.
Sus, sesini duymak istemiyorum.
Bugün çok yoruldum.
Ne yaptın?
Psikolojik olarak Caner beni yordu.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Neyse, ben yemeği hazırlamaya gidiyorum.
Bizimle neden yemiyorsun?
Sonra yiyeceğim. Şu an aç değilim.
Tamam, sen bilirsin. Elindeki kimin?
Ali'ye götürüyorum.
Ali'nin ayakları yok mu? Gelip yemiyor mu?
Var ama odasından çıkmıyor.
Yemek yaptığın yetmiyormuş gibi bir de bebek bakıcılığı yapıyorsun.
Yemeğini getirdim.
Teşekkür ederim.
Oha!
Ne oldu?
Teşekkür ettin.
Buna mı şaşırdın?
Evet.
Bundan sonra odama yemek getirme. Ben kalkıp geleceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam. Sanırım abilerimle aram düzeldiği için gece bunu düşünmekten uyuyamadım. Sabahleyin de okula geç kaldım.
Seni beklerken ağaç oldum.
Beni mi bekliyordun?
Evet.
Tamam tamam. Hadi hoca gelmeden yetişelim.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Bugün ekstra mutlusun. Neden?
Emeklerimin karşılığını aldığımı hissediyorum.
Öyle hissedince insan mutlu mu oluyor?
Tabii ki. Sadece ben değil, emeklerinin karşılığını alan herkes mutlu olur. Mesela benden önceden nefret ediyordun. Ama şimdi benim yanıma kendi isteğinle geldin. Bahsettiğim şey tam olarak bu. Sana verdiğim emeklerin karşılığını alıyorum. Nasıl mutlu olmam ki?
Hmm, anladım. İnsanların mutlu olması bu kadar kolaymış demek ki.
Geç kaldın.
Çıkışta Caner'i beklemiştim. Ama o beni beklemeden gitmiş bile. Ondan geç kaldım abi.
Kadınların her zaman bir bahanesi var, değil mi?
Ama benimki bahane değil. Doğruyu söylüyorum.
Ellerini ayaklarını kullanabiliyorsun. Neden Ela'dan yemek bekliyorsun?
Sana ne? Ela'nın avukatı mısın?
Yeter artık. Birbirinize laf söylemeyi bırakın.
Ablacığım, ne zaman geldin?
Ela'cığım sürpriz yapmak istedim. Bu arada Samet, sen hala Ela'ya zorbalık mı yapıyorsun?
Yo, yapmıyorum. Kendisine sor istersen.
Kulaklarımla duydum.
Ben gidiyorum.
Bir daha bu kıza bir şey dediğini duymayacağım. Kaan senin de.
Ben Ela'yı korumaya çalışıyorum. Zorba olan taraf değilim.
İnşallah öyledir. Yine de aferin. Enoş, hadi gel odaya geçelim.
Tamam ablacığım. Aa, az kalsın unutuyordum. Bugün Samet abimin doğum günü. Hemen gidip ona pasta alayım. Şansıma da doğum günü hafta sonuna denk geldi. Abiciğim, doğum günün kutlu olsun.
Ela sen iyi misin?
Nasıl yani?
Bu pasta geçmişte yaptığın hatayı bana unutturacak mı sanıyorsun?
Ama bugün senin doğum günün.
Senden pasta isteyen olmadı.
Özür dilerim. Artık dayanamıyorum. Onlara karşı hatalıyım. Ama mutlu olsunlar diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bu evden gidersem gerçekten mutlu olurlar mı?
Ela'ya fazla kötü davranmış gibi hissediyorum. Doğum günümü ondan başka hatırlayan olmadı. Beni düşünüp bir de bana pasta almış. Dediklerim için ondan özür dilesem mi?
Kim o?
Ben
Gelebilirsin abi.
Yemeğini hemen hazırlayacağım abi.
Boş ver şimdi yemeği.
O zaman neden geldin?
Sabahleyin sana kötü davrandım. Özür dilerim. Bundan sonra karar verdim, sana kötü davranmayacağım. Çünkü sen annem gibi değilsin. Sen iyi birisin. Annem beni düşünmezdi ama sen düşünüyorsun. Neyse, yani biz artık aileyiz. Sana bundan sonra kötü davranamayacak. Ben şimdi işe gidiyorum. Bay bay. Gerçi bugün hafta sonu ama olsun, yine de gidiyorum.
Doğrusunu söylemek gerekirse abimin bana şaka yaptığını düşünmüştüm. Ama Samet abim bana karşı değişti. Gün geçtikçe fark ettim ki sadece Samet abim değil, diğerlerinin de bana davranış şekli değişti.
Al, bunu sana veriyorum.
Bu ne?
Geceleri uyurken buna sarılırsın.
Neden bana veriyorsun?
Ben kullanmıyorum, sen belki kullanırsın diye sana verdim. Beğenmezsen çöpe at.
Bu sevimli şeyi asla çöpe atmam. Teşekkür ederim abiciğim.
Oha, üçünüz beraber konuşuyorsunuz.
Ablacığım sen de bizimle konuşsana, beraber sohbet ediyoruz.
Bu üçlü nasıl bir araya geldi? Biriniz bana açıklayabilir mi?
Tekrardan ailemiz nasıl bir araya geldi ben de bilmiyorum. Ama bu halimizden hiç şikayetçi değilim. Umarım mutluluğumuz böyle devam eder.
Birisine araba çarptı. Ambulansı arayın.
Hanımefendi iyi misiniz? Beni duyabiliyor musunuz? Hanımefendi,
Ameliyattan çıkınca size bilgilendirme yapacağız. Her an durumu kötüye gidebilir.
bana yemek getirip durma. Senden nefret ediyorum.
Beni rahatsız ediyorsun. Git başımdan. Her şey senin suçun.
Bize iyi davranarak kendini affettirmeye mi çalışıyorsun?
Burası neresi? Anne, baba, sizin burada ne işiniz var?
Anneciğim, nasılsın?
Kötüyüm anne. Neden beni o gün yalnız bıraktınız?
Anneciğim, üzülme.
Sizin gitmeniz benim suçumdu. Abilerim her zaman haklıydı. Her şey benim yüzümden oldu. O gün yeni çıkan oyuncağı almak için size ısrar etmeseydim evde kalacaktık. Ve siz hala yaşıyor olacaktınız. Her şey benim suçum.
Hayır anneciğim, senin suçun değil.
Benim suçum.
Ela, kızım, bak, bazı şeyler olur ve biter. Biz bu bazı şeylerin önüne geçemeyiz.
Ama benim suçum da anne.
Geçmişi düşünürsen hiçbir zaman önünü göremezsin kızım. Şimdi gözyaşlarını silip abilerinin yanına geri dönmelisin. Onlar seni bekliyor.
Ela, yedi aydır uyuyorsun, farkında mısın? Artık uyansan diyorum. Uyanıp bana sürprizler yap. Yemeklerini çok özledim. Sen yokken yemekleri Caner yapmaya başladı. Aramızda kalsın, iğrenç yapıyor. Ne zaman uyanacaksın?
Abi, burada ne yapıyorsun?
Ela, uyandın.
Efendim?
Ne? Uyandı mı?
Ela, Ela, ablacığım, sonunda uyandın.
Ben doktora haber vermeye gidiyorum.
Ben eve gidip Ela'ya yemek yapıp geliyorum. Caner sen yemek yapma. Ela daha yeni uyandı. Kusmasın. Ayıp oluyor ama. Yaptıklarımı yerken öyle demiyordunuz.
Ben dışarıdan bir şeyler alacağım. Caner yemek yapana kadar akşam olur.
Ela neden kalktın, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ben yokken çok değişmişsiniz abi.
Dur daha dur, ben sana neler anlatacağım.
Aa, öyle mi?